Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bilinmeyen bir ormanda hem çok iyi dost hem de iki ezeli rakip bir arada yaşarmış. Tavşan her gün kaplumbağanın yuvasına gelir, onu yarışa davet edermiş. Bu davet kaplumbağa ile konuşmak için aslında bir bahaneymiş. Tavşanın ısrarlarından ve onun alaycı tavrından bıkan kaplumbağa yarış teklifini kabul etmiş. Bunu hiç beklemeyen tavşan ise çok şaşırarak kaplumbağanın kararını tekrar sormuş. Aynı cevabı alınca tavşan yarış hazırlıklarına istemeye istemeye başlamış. Çok sıkı bir şekilde yarış hazırlıklarına başlamışlar. İşin sonunda ömür boyu alay edilmek varmış. Seyirciler toplanmış, sevinç çığlıkları eşliğinde başlama çizgisine doğru iki dost geliyormuş. Ancak tavşanın kendinden emin ve alaycı tavrı hareketlerine de yansıyormuş. Tavşan yarıştığı arkadaşı değilmiş gibi kaplumbağayı çok küçük görmeye ve iğnelemeye başlamış. Başlama çizgisine gelen tavşan ve kaplumbağa düdük sesiyle fırlamışlar. Yarışın her anında alaycılığına devam eden tavşan, kaplumbağanın etrafında koşarak onun çok yavaş olduğunu, onu nasıl olsa yeneceğini, biraz durup dinlenmenin kendine hiçbir şey yapmayacağını söylüyormuş. Yarışı şova çeviren tavşan, seyircilere kendini şimdiden şampiyon saymaları için gösteriler yapıyormuş. Yarış kaplumbağaya göre çok zor geçerken tavşan alaycı tavrına daha ileri giderek devam etmiş. Tavşanın yaptıklarına rağmen kaplumbağa hiç disiplinini bozmadan yarıştan zevk alarak devam etmiş. Kaplumbağa bunun bir yarış olduğunun, yenmenin ya da yenilmenin öneminin olmadığını çok iyi biliyormuş. Yarış aslında her zaman tavşanın üstünlüğü ile devam ediyor. Ancak tavşanın alaycılığı ile kaplumbağanın etrafında dolanması lideri sürekli değiştiriyormuş. Tavşan kazanacağından o kadar eminmiş ki bitiş çizgisine gelince geçmek yerine orada kaplumbağayı bekleyerek zaferini onun görmesini de istemiş. Ama gel gör ki orada uyuyakalmış. Kimsenin yarışı bitireceğini bile düşünmediği kaplumbağa yavaş yavaş bitiş çizgisini geçmiş. Büyük bir çığlığın kopmasıyla uyanan ve yarışa tekrar giren tavşan ne yazık ki kaplumbağanın arkasında kalarak yenilmiş.
Bitiş çizgisini kaplumbağanın kendinden önce geçmesini hazmedemeyen tavşan, tekrar tekrar yarışmalıyız diyerek kaplumbağaya ısrar etmiş. Kaplumbağa ise tavşana kendisini her zaman geçebileceğini, sadece kibirinin tavşanı yendiğini belirterek yarışı biz kazandık demiş. İki dost birlikte kupayı kaldırarak bütün ormana dostluğun kazandığını tekrar göstermişler.